Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars TikTok videosu izliyoruz. Hemen başlayalım videomuza. Birkaç gün video çekmedim. Onun nedenini size söyleyeceğim hemen. Ee, arkadaşlar birkaç gün video çekmememin sebebi e, biraz rahatsızdım. Bir de e, Brawl Stars'ta biraz kupa kastım, o yüzden. Hemen TikTok videolarımıza geçelim. Evet, yeni karakter çok güzel. Ben de alacağım. Evet, herkesi yeniyor. Yeni beleş karakter gelmiştir. Brawl Stars, evet. Zaten böyle oldu. Bug'a falan girdi bazenleri de. Evet. Evet arkadaşlar, siz de videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Evet, bunu TikTok'ta görmüştüm ben. Sütü beyaz yok. Aynen. Çok iyi yapmışlar. Evet. Üzgün işaret attı. O Tara bayağı yargı dağıtıyor. Ben de e, Brawl Stars videoları çekmeye devam edeceğim. Evet, Jesse. Evet, eskiden böyleydi Pam. Çok değişti ama. Gerçekten çok değişti. <laughs> Edgar. Evet. Bende de böyle oluyor arkadaşlar. on bir tane şey onda elmas. Kaybetmez büyük ihtimalle. Evet. Geldi. Bir canlı arkadaşlar. Bende de bir kere böyle olmuştu. Bu arada kuşum Chico ile birlikte Brawl Stars oynamamızı istiyorsanız videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Colette ve Edgar. Evet. <laughs> Bibi'yi çıkartmaya çalışıyorum ya. Güzel bir karakter Bibi. Bir çıktı bana arkadaşlar. otuz iki karakterim oldu. otuz üç olacak yani.
otuz üç sütüyü biliyorsunuz. Evet. Bağlı şerbet. Hadi öldürsün. Öldürdü. Yo.
Görüşmemizde öncelikle Türkiye'nin kararlılığı aynen devam ediyor. Yani buradan faiz vermemizde değil. Ve son olarak da bu konuda yani açıklamaları Dışişleri Bakanlığımız yaptı, kararlar yaptı. Bunun yanında Savunma Bakanlığımızın yapmış olduğu açıklamalar var.
Evet. Leon.
Tabii Mısır'la ilgili konuya gelince Mısır halkını bu noktada bir noktada etmesini ben düşünüyorum. Şu anki durumda şu anda da açılan
Bu arada arkadaşlar emojiler değişti.
bir geçmişin belki yanlışların tekrarları gibi gözüküyor. Bunun yanında
on dakika yapacaktım videoyu, evet.
biliyorsunuz Suudi Arabistan'ın da yine burada Yunanistan'la bir ortak
Oo, güzel laftı.
Hakikaten de Suudi Arabistan'ın şu anda Türkiye'den
Ha, burada şeylerini gösteriyor. Bunlar ne kadar şey yapıyor diye.
gelişmeler.
Düşme paketi. Oo. Evet. Crow, Leon hepsi burada.
Yabancı süreci
Spike'a yeni ses eklenecek diye bir şeyler çıktı da söylenti. Yani bilmiyorum, belki eklenebilir.
Türkiye orada eğer
Bu arada arkadaşlar hesabımı göstereyim size.
temelli ki ısınmadan
Ee, şöyle.
süreci.